Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz ben Serdar. Bugün sizlerle Terminator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yukarıdan birileri geldi, birileri sordu. Hemen bir bakalım. Kimlermiş, neymiş? Direniş askeri buradaymış. Evet. Konuşsana. Arkadaş konuş. Konuşamıyoruz. Not a good aim, huh? Private Rivers. Yes, sir. I've got a message from South Division's field commander Baron. She's agreed to meet with you. She set up a rendezvous point at the unfinished metro station. You'll need to enter the canal system under the bridge. The meeting's supposed to take place tomorrow, so I suggest moving out soon. Understood. And Rivers, because of what you did for our guys at that hospital, I'll give you a heads up about Commander Baron. Don't expect a looks like you're leaving us soon. aaron wants to join me. what about you? what do you think about enlisting? me? <laughs> no, i still have hope i'll get that bus running again. also, i don't like the attention skynet's giving you guys. i'd rather stay as far from the line of fire as possible. patrick, get back here. you better go see what's going on. Petriano, Is everything all right? Patrick's decided that he wants to be a scavenger, and now he won't come out, even though I'm worried sick he'll get stuck. Get back here right now, Patrick! But there's lots of cool stuff in here. You told me it's our job to find stuff for the group. Because anybody in there? Sister is right, get back here, it's too dangerous. Bir gel. Nereye girdin sen ya? <laughs> Düşecek altında kalacaksın gidecek. Tamam. Bir şey yapman güzel bir şey de. And don't even try to stop me. Are you sure? What's the matter? <laughs> don't they let you boys bring dates? Gelmeydin iyiydi ya. Hey. Yani... Neyse gel bakalım. Ya hadi Patrick senin iyiliğini düşündük burada artistik yapan bize. Alan komutanı Baron benimle bitmemiş metro istasyonunda buluşmayı kabul etti. Sonunda ona yeni bir tehditin varlığına dair bir mesaj vereceğim. Yara adam yarı makine Skynet tarafından yaratıldı. Asıl soru bana inanacak mı? Bakalım. İnanacak mı? E, görelim. İlk gelmişiz. Elinde silah mı var? Yok, şey biraz rahat atalım. no not really. well you should be i don't have any formal training like you i never even held a gun until recently can i be honest with you sure. there's a reason i decided to come here with you i want to meet commander baron myself why man? they're here. The non-existent Pacific Division wants, no needs to have a meeting with me. I thought, oh, what a lucky girl I am. But then I started thinking: who is Private Rivers? And why should I treat him as anything other than the deserter he is? So right now I'm hoping you give me a good reason why I shouldn't just skip the court-martial and execute you where you stand. This is bullshit. And who do we have here? A brave scavenger? Rivers, do you always bring unauthorized civilians to fight your battles for you? We would have got to you sooner if you hadn't pulled out all your troops from Pasadena. People died there because of you! And what did you do about it? Did you pick up a gun and fight back? Or did you run like you sewer rats always do? Jennifer's right. There's no need for any of that. Yeah. Today is all about private rivers. So, what can you tell me that I don't know already? A few weeks ago, the outpost I was stationed at was ambushed by a Terminator, I think. It was half man, half machine. The entire Pacific Division was wiped out by a single enemy. Half man, half machine? What are you talking about? How did your men let an enemy get that close to you? And we didn't know it was a machine. It could walk, talk, bleed, sweat. There was no way to distinguish it as an enemy. It infiltrated us perfectly. This infiltrator, is it still alive? I'm not sure. Okay, for now, keep everything to yourself. I don't want any rumors, especially since you only think you saw something. We're not done here yet, Rivers. Take this plasma. Your resistance, so plasma sucked them out.

Anasını satayım şa bastık Get fall back, fall back. Nereye girdim lanmı Adam direkt bize odaklandı ya. Can doldur iyice. Lan şey alacaktık. Allah kahretmesin. sıkıntıya düştük ha. Allah kahretmesin böyle işi ya. Bu tarafa kayabilir, kayabilir miyim acaba? 2 e mermi yedik hemen azından bunu indirelim de. Ölüyor. Drone'u indirelim. Ver bunu güzel. Mermi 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 lazım bize hemen bunları bir alalım Bunlar daha mermi vardır aynen Güzel Burada da mermi olması lazım bir yerde Bunları ver ki En azından mermimiz olsun Tamam loot'umuzu iyi yaptık. Gidelim. Sıkıntı yok gel gel. terminators. How many? I count Güzel. Güzel. Yani sıkıntıya girdik şu an. Tamam. Benim vurduğum kadar vursanız zaten öldü abi. Devam Anasını sattımının ölüyorum. Wan hep de ucundan, ha. Başka canım yok benim. edeceğiz de bir beklersem önce birazcık mermim bir şeyler alalım. Ben Skynet silah mı aldım ben? Gerçekten silah almışım. Silah becerim düşükmüş. hayatta kalmadan hemen buna bir verelim. Buna ikinciyi de verelim. Bunları satarız. Ama çok. Savunma öğemiz de yok. Hiçbir şeyimiz yok. Anasını sattı mı? How With the annihilation line getting closer, they must have eavesdropped on our conversation. We're on their radar now. God damn it! They were waiting for us! We're surrounded! Take positions! I got this! Leaving already? There's too many of them! Valla Ferdiyon da ben öleceğim. Ölmedim. Yaşıyorum. Koş Rivers koş. Özgürlüğe koş. Bu oh, ana navradını satayım. Ha, biri biri gitti. Eksildik. Olmanı. sağ bomba. Güzel. Mermileri alamadık ama. Neyse. Bunu devam edelim. Güçlü silah aldık. Birazcık da şey yaparsak, beceri arttırırsak güzel olacak da make our way to that industrial building. As soon as that aerial moves, we run. Hadi Baron, gidip halledek. Gidek ya. It's clear. Go. Ha Aldık bunları, hallettik, hallettik. Rahatta kal. Bakayım biri var mı? Biri yok gibi ama her an ola da bir Daha sıkıntı yok. Anasını koş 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 koş. Ananı. Lan yani Jennifer lan bana ona jennifer Jennifer'a o. Oh. Jennifer yardırdı. Anasını avradını satayım böyle işin ya. Güzel Ne kadar şeyimiz var Hem Öldük çünkü canımız yok bir şeyimiz yok Yardım etmiyorlar bir şey etmiyorlar Tekrardan başlayalım ya Eğer burada böyle şeyler varken önce bir onları alalım, bu şeyler iyi para eder. Tabii can basacak şeyimiz yok ama buradan devam etmemiz lazım. Başka yol yok zaten. Üç kişi mi kaldık? Gerçekten üç kişi kaldık. Koş koş. Arkamız da yandı. kişi kaldık ama. Mesajımı komutan barona iletebildim ama Skynet bizi bekliyordu. Yok etme hattı yaklaşırken artık fark edilmeden hareket etme lüks lüksüne sahip değildik. Direniş sığınağına gitmekten başka seçeneğimiz yoktu. sorry about before and i'm bizar we no need for that you'll have a hard time getting up every morning if you dwell on that too much machines don't do that and if we want to destroy them neither can we well, the rivers. <laughs> since pacific division no longer exists you will now answer to me that makes you a part of techcom congratulations no more sitting around waiting for Skynet to come to you. Over here, we go out there and meet the enemy face on. Usually, second i to Resistance Shelter, South Division. Is there any sort Baron, DN 38217. Commander, Ma there with me. Got it. Where Neyse, the Where's my husband? They're dead. Ah, well, here's our quartermaster. If you need anything beyond the standard issue equipment, work it out with him. Tamam. And here's Alvin, residing chief, Egghead. Uh, I prefer laboratory director? Like I said, Egghead. He supplies all tech comm units with weapon modifications. Everything looks well organized it is everyone pulls their weight here if someone doesn't we become weak and you can probably imagine where I stand on being weak I'll get right to it there's a reason I decided to meet you we intercepted some interesting data it turns out you're part of a prestigious group a group of people that Skynet marked for termination see, John Connor, the leader of the resistance, is number one on that list. Then there's me. I know I'm flattered. Every day we lead, we fight, and we plan on how to destroy Skynet's central core. So I know exactly why we're on that fucking list. But why would Private Rivers be number three? That infiltrator said something about me being marked for termination. Huh. Interesting. I'll have to have a word with Connor about. This. And that brings me to my second point, your first assignment. After the Annihilation Line got to Pasadena, Skynet started building installations there. I want you to go there and collect some intel so we know what we're up against. Sounds dangerous. It will be. Check with Alvin before you go, he'll have something for you. Remember, you might be valuable to Skynet, but the way I see it, you're still a private. Dismissed. Artistliğe bak ya. Tövbeler olsun Allah'ım ya Rabbim. Şimdi bak bunlar güzel para eder. Mesela bunun hasar 65. Bunun 75 bak bunu kullanabiliriz bak becerilerden. Silah 3'ü kullanamıyoruz seviye gerekliymiş. Buradan bunu yapabiliriz. Buna bir verelim. Tamam. Böyle dursun. Ne dönecek de şimdi değil. Evet arkadaşlar bir bölümümüzün daha burası ona edelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.